Merhaba arkadaşlar, ben İngilizce öğretmeni Nurullah Öktem. Bu dersimizde sizlerle birlikte Prenses Diana üzerine yazılmış bir metni tercüme edeceğiz. Hazırsanız başlayalım.
Princess Diana, a global icon and humanitarian.
Prenses Diana, küresel bir ikon ve insani yardımsever. Metnimizin başlığı buydu arkadaşlar. Şimdi diğer detaylarını inceleyelim.
Princess Diana, born Diana Frances Spencer, ascended to international prominence as the first wife of Charles, Prince of Wales.
Diana Frances Spencer olarak dünyaya gelen Prenses Diana, Galler Prensi Charles'ın ilk eşi olarak uluslararası üne kavuştu.
Her life and untimely death in nineteen ninety-seven continue to captivate the world.
Yaşamı ve bin dokuz yüz doksan yedideki zamansız ölümü dünyayı ya da tüm dünyayı büyülemeye devam ediyor.
Beyond her royal status, Diana was celebrated for her humanitarian work, compassion, and charismatic personality.
Kraliyet statüsünün ötesinde Diana, insani yardım çalışmaları, şefkati ve karizmatik kişiliğiyle tanınıyordu.
Diana's marriage to Prince Charles in nineteen eighty-one was a lavish affair that captivated global attention.
Diana'nın bin dokuz yüz seksen birde Prens Charles ile evlenmesi, tüm dünyanın dikkatini çeken şatafatlı bir olaydı.
However, the union was fraught with challenges, including infidelity on Charles's part and public scrutiny of their relationship.
Ancak bu birliktelik, Charles'ın sadakatsizliği ve ilişkilerinin kamuoyunun gözü önünde olması gibi zorluklarla doluydu.
Diana's struggles with bulimia nervosa and depression were also widely reported.
Diana'nın yeme bozukluğu ve depresyonla mücadelesi de yaygın bir şekilde aktarıldı.
Despite her personal challenges, Diana emerged as a humanitarian icon.
Yaşadığı kişisel zorluklara rağmen Diana insani bir yardım ikonu olarak ortaya çıktı.
She was known for her empathy and dedication to charitable causes, particularly those related to H I V AIDS, landmines, and children's charities.
Şimdi daha çok neyle tanındığını inceliyoruz. Şuradan itibaren başlıyoruz. Empatisiyle ve özellikle de H I V, karamayınları ve çocuk hayır kurumlarıyla ilgili olanlar olmak üzere hayır işlerine olan bağlılığıyla tanınıyordu.
Her work in these areas challenged traditional royal roles and earned her widespread admiration.
Bu alanlardaki çalışmaları geleneksel kraliyet rollerine meydan okudu ve geniş çapta hayranlık kazandırdı.
One of Diana's most notable contributions was her advocacy for people living with H I V AIDS.
Diana'nın en büyük katkılarından biri H I V AIDS ile yaşayan insanların savunuculuğuydu.
At a time when the disease was stigmatized and misunderstood, Diana visited AIDS wards and shook hands with people living with the virus, challenging societal prejudices.
Hastalığın damgalandığı ve yanlış anlaşıldığı bir zamanda Diana AIDS koğuşlarını ziyaret etti ve virüsle yaşayan insanlarla el sıkışarak toplumsal ön yargılara meydan okudu.
Her actions helped to destigmatize the disease and promote greater understanding and compassion.
Onun eylemleri hastalığın damgalanmasının azalmasına ve daha fazla anlayış ve şefkatin yaygınlaşmasına yardımcı oldu.
Diana was also a passionate advocate for banning landmines.
Diana aynı zamanda kara mayınlarının yasaklanmasının tutkulu bir savunucusuydu.
She traveled to war-torn countries to witness firsthand the devastating impact of these weapons on civilians.
O, bu silahların siviller üzerindeki yıkıcı etkisine ilk elden tanıklık etmek için savaşın parçaladığı ülkelere seyahat etti.
Her efforts helped to raise awareness of the issue and played a crucial role in the development of the Ottawa Treaty, which prohibits the use, production, and stockpiling of anti-personnel landmines.
Onun çabaları konuya ilişkin farkındalığın artmasına yardımcı oldu ve antipersonel kara mayınlarının kullanımını, üretimini ve stoklanmasını yasaklayan Ottawa Anlaşması'nın geliştirilmesinde önemli bir rol oynadı.
In addition to her work on H I V AIDS and landmines, Diana was deeply committed to children's charities.
Diana, H I V, AIDS ve kara mayınları konusundaki çalışmalarının yanı sıra çocuk hayır kurumlarına da derinden bağlıydı.
She visited orphanages and hospitals, providing comfort and support to children in need.
Yetimhaneleri ve hastaneleri ziyaret ederek ihtiyaç sahibi çocuklara konfor ve destek sağladı.
Her warmth and compassion endeared her to countless people around the world.
Sıcakkanlılığı ve şefkati Onu dünyanın dört bir yanındaki sayısız insana sevdirdi.
Diana's death in a car accident in Paris in nineteen ninety-seven sent shockwaves around the world.
Diana'nın bin dokuz yüz doksan yedide Paris'te bir araba kazasındaki ölümü tüm dünyada şok etkisi oluşturdu.
Her funeral was a global event, watched by millions.
Cenazesi milyonlarca kişi tarafından izlenen küresel bir olaydı.
The outpouring of grief and the public's enduring affection for Diana underscored her enduring legacy.
Yaşanan keder dalgası ve halkın Diana'ya olan sonsuz sevgisi onun kalıcı mirasının altını çizdi, onun kalıcı mirasını vurguladı.
In the years since her death, Diana has been remembered as a compassionate woman who used her platform to make a positive impact on the world.
Ölümünden bu yana Diana yüksek konumunu dünya üzerinde olumlu bir etki oluşturmak için kullanan şefkatli bir kadın olarak anılmakta.
Her story continues to inspire and resonate with people of all ages and backgrounds.
Hikayesi her yaştan ve kökenden insana ilham vermeye ve yankılanmaya devam ediyor. Dersimiz bu kadardı arkadaşlar. Sabırla izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Umarım beğenmişsinizdir. Yorum kısmında yorumlarınızı bekliyorum. Kanalıma hala abone olmayanları da abone olmaya davet ediyorum. Yeni derslerde görüşünceye dek hoşça kalın arkadaşlar.